Evet. Bu sıkışma halinde kendimizi bazen pasif hissettiğimiz ya da yerimiz dar geliyor. İnsanlar kalabalık olabiliyor, bilgiler kalabalık olabiliyor, farklı mekanları başkalarıyla paylaşmak zorunda kalabiliyoruz ve üstümüze üstümüze geliyor bazen. Ve bunu biraz hayal gücümüzü, biraz kas gücümüzün desteğiyle bu alanı açtığımızı imgelemek, bunun için çabalamak e, akıllıca bir seçim olabilir. Çünkü beden o zaman kendinin daha büyük bir alanda var olabileceğini fark edip rahatlayabiliyor. Koşullar değişmese bile iç algısı değişebiliyor. Bunun için bütün bedenimizi kullanabiliriz ya da oturduğumuz yerde sadece ellerimizle de yapıyor olabiliriz ama kaslarımızı hissederek bunu yapmak ve yavaş yapmak çok önemli. Üstümüze üstümüze gelen imgeler olabilir, sesler olabilir, anılar olabilir. Belki onları da ittiğimizi hayal ederek şöyle bir hazır olduğumuz kadar, hazır olduğumuz güçte, hazır olduğumuz mesafeye kadar ittiğimizi hayal edelim. Bazen şu kadar itmek yetiyor. Bazen itip uzağa yollamak istiyorum. Ama yavaşça ne varsa beni zorlayan, yukarı doğru, bütün kaslarımı, avuç içlerimi de hissederek. Belki bunun için önce bir elimi, kendi bir elimi itip şöyle rezistansı hissetmek de iyi gelebilir. Ya da gerçekten avuç içlerini hissederek ittiğimi fark etmek, alan açıyorum kendime. Belki arkaya dönmek, birini öne birini arkaya doğru açmak, aşağı doğru itmek. Hı? Kollarımla bunu yapabilirim. Nasıl bir his geliyor bakıyorum. Aynı şeyi ayaklarımla da yapabilirim. Bazen bir şeye tekme atmak istiyorum, değil mi? Bazen itmek bana üstüme üstüme gelmesin istiyorum. Alanı burada da açmak istiyorum. Aynı şekilde bir yere tutunarak da bunu yapabilirsiniz. Oturduğunuz yerde de yapabilirsiniz. Sağa sola olabildiğince biraz böyle başka duygular da geliyor. Git, <laughs> uzak dur cümleler sarf ediyor olabilirsiniz. Bunu hayali bir gerçekte herkese yapalım diye değil, kendi içimizde belki bir köşeye çekildik, şu küçük egzersizleri yaptık. Etrafımızda bir durduk, açılan alanı fark ettik. Ve bu açılan alanın içinde nasıl hissediyorum? Kendi iç algıma baktım.
Hmm. Ve belki beni zorlayan şeyleri biraz daha uzakta hayal ettim. Ve merkezime dönüp hayata devam ettim.